Arkadaşlar hepinize tekrar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere benim yapmayı ve yemeyi çok sevdiğim bir cookie tarifi vereceğim. İnanılmaz pratik, çok çabuk oluyor. Bu sağlıklı bir cookie tarifi, yani kahvenizin, çayınızın yanında gönül rahatlığıyla yiyebileceğiniz bir kurabiye olacak. Şimdiye kadar yaptığım tarifler içerisinde yemeyi en çok sevdiğim bu diyebilir miyiz? Aslında diyebiliriz. Bu arada diğer tariflerimi de izlemek isterseniz sağ üst köşedeki i butonunun içerisine diğer fit tatlılar tariflerimi koyacağım. Fit tatlılarım da var, fit böyle salatalar falan. Bu gibi tariflerim de var. Onları da izleyebilirsiniz isterseniz. Ama videoya geçmeden önce şunu hatırlatmak istiyorum. Arkadaşlar kanalıma abone misiniz? Çok merak ediyorum. Kanalıma abone misiniz? Şimdi videoyu durdurup aşağı yazar mısınız? Kim benim kanalıma abone, kim değil? Bunu da bilmek benim için çok iyi olacaktır. Sizi daha yakından tanımış gibi bir şey olacağım yani. O yüzden kanalıma abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim dedikten sonra bence videoya geçebiliriz artık. Yarım su bardağı keçi boynuzu özü koyuyorum. Bu da şeker yerine geçecek. Yarım su bardağı zeytinyağı ekliyorum. Ve yaklaşık 5 yemek kaşığı da un ekleyeceğim. Tabi ununuz tam buğday unu, kepek unu, dilediğiniz herhangi bir un olabilir. 3 yemek kaşığı kadar kakao ilave ediyorum. Şu üçüncüyü birazcık daha az koydum. Şöyle bir çay kaşığı da kabartma tozu ilave edeceğim. Ve yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar da bu şekilde damla çikolatalardan ilave ediyorum. Ve tekrar bunu iyice çırpıyorum.
Kıvamını görüyorsunuz değil mi? İçerisinde damla çikolata parçacıkları da var. Yani şöyle yoğun, katımsı bir kıvamı oldu ama aynı zamanda akışkan da. İstediğimiz kıvam bu zaten. Şimdi bunu birer yemek kaşığı büyüklüğünde, yani bu boyutta yağlı kağıt serilmiş fırın tepsime dizeceğim. Bu şekilde böyle bütün hepsini dizeceğim. Evet, cookie'lerim hazır. Fırın tepsisine yerleştirdim ama hayatınızda böyle bir yerleştirme gördünüz mü arkadaşlar? Görmediğinize çok eminim. Çünkü asla yerleştiremedim. Daha doğrusu kameranın açısına denk getirebilmek için bir tanesini ortaya koydum. Biliyordum ortaya koyarsam düzgün sıralayamayacağımı ama onu ortaya koyduğum için maalesef bütün hepsi karıştı. Hizalı olarak gidemedim çünkü açısal olarak burayı çekemiyordum. Burayı çekiyordum. Bir de adet olarak da çok fazla geliyor bu arada. 17 tane çıktı benimkinin içerisinde ama fazladan fazladan ekledim. Yani sığmış olabilseydi eğer 17 değil de 20 tane bile çıkabilirdi. Hatta şu ikisini <laughs> görüyorsunuz değil mi? Bu ikisi piştikten sonra birbirine yapışacak. Yani daha doğrusu pişerken birbirine yapışacak, çok eminim. Ama yapacak bir şey yok. Şu anda gerçekten şahane görünüyor. Ve ben bunu 180 derecede ısıttım. Fırında 10 dakika kadar pişireceğim şimdi. Fırından çıktı mis gibi kurabiyelerim. Evet, kahvenin yanına, çayın yanına, istediğiniz her şeyin yanına bunu yapıp yiyebilirsiniz arkadaşlar. Eğer yaparsanız ve Instagram'da storylerinizde paylaşırsanız beni etiketlemeyi unutmayın. Çünkü sizin storylerinizi ben de kendi storyimde paylaşıyorum. Hadi bakalım, yaparsanız eğer bekliyorum nasıl yaptığınızı. Şimdi bunun yanına ben bir kahve yapacağım. Ondan sonra da bunun keyfini çıkaracağım. Cookie'miz bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Aşağıya yorumlarınızı bekliyorum. Hatta ve hatta şöyle bir şey de yapalım. Aşağıya varsa farklı tarifleriniz yazmanızı bekliyorum. Çünkü sizden gelenler diye bir de video çekmek istiyorum. Yani sizin tariflerinizi yapmak istiyorum. Hem kendime de yapmış olurum. Çünkü mutlaka benim bilmediğim ama sizin bildiğiniz tonlarca tarif vardır. Evet, şu anda kendi bildiğiniz bu şekilde böyle pratik ama sağlıklı düşük kalorili tarifleriniz varsa lütfen aşağıya yorumlara yazın. Ve umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ayrıca beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda da görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.